Herkese merhaba arkadaşlar. İnternetten Tempra dijital gösterge çerçevesi aldık. İnanın çerçeveyi yerine zor oturtturduk. Hiçbir civata yeri denk gelmiyor. Şöyle ortadan da bel vermiş. Zar zor montajını yaptık. Eski gösterge çerçevemiz burada arkadaşlar. Şöyle bakın. Etiketleri. Şurada bir etiketi var. Boyanmış. Şurada da iki tane etiketi var. Burada da gördüğünüz gibi fiyat logosu, seri üretim numaraları var. Yani elinizden geliyorsa eski dijital çerçeve, dijital gösterge çerçevesini kendiniz tamir edin, takın. İnanın yenileri çok uğraştırıyor. En iyisi orijinal arkadaşlar.